Arkadaşlar. Yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kız arkadaşınıza, sevgilinize yapabileceğiniz Minecraft evini gösteriyoruz. Part 1. Kalpli evimiz arkadaşlar. Bu duvarı nasıl yaptın diye sorma arkadaşlar. Çok zor yaptık. Aslında komutla yaptım da ama ev çok zordu. Böyle pembiş merdivenlerimizi çıkıyoruz. Pembiş kapımızı açtık. Burada havuç tarlamız var arkadaşlar. Özenle ışıklarımız var büyüsünler diye. Aynısı burada da var. Şimdi merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. İlk kat böyleydi. İki katlı sandıklar boş. Daha ne koyacağımı bilmiyorum ama hepsi boş. Şalgamlarım da boş. Böyle yatak var. Domuzlu. Ama bakın burada ne derler lan? Çiftlik var. Burada bir basma şeyi var. Burada da sandıklar var. Burada Nether portalı var. Tabi buradaki sandıklar da boş hepsi. Yani böyle bir ev. O kadar da büyük değil ama yine bence güzel bir evdir. Şöyle Nether'a gidelim. Nether portalımız var işte böyle. <clears throat> Hop. Nether'a geldik. Nether'da da aslında base yapsaydım daha güzel olabilirdi ama yapmadım. Bir şey olmaz. Yani böyle arkadaşlar ama gerçekten çok uğraşıldı. Güzel aslında yapılabilir ama buraya daha fazla hayvan koyabilirim mesela. Siz böyle şunlardan koyun mesela. Gelin. Şunlardan birkaç tane daha ekleyin. Şöyle. Hepsinden 3 tane olsun. Şöyle işte. Aslında biraz tavuk koyalım. Tavuklar küçük olduğu için. Böyle yapabilirsiniz işte yani. Envantere bir bakayım dedim arkadaşlar öylesine yani. Böyle yani şöyle tekrardan göstereyim. Kız arkadaşınıza yapabilirsiniz. Ben şöyle bir süsleme de yapmak isterim. Nerede? Bir dakika. Bir dakika lan. Heh, şu halılardan. Mesela bu iki rengi de kullanabilirsiniz. Bakın bura pembe. Şöyle bu rengi de kullanabilirsiniz. Bakın şöyle yapalım bence. Ay dur, yanlışlıkla buraya bastım arkadaşlar. Pardon. Bu tarafı bu renk, diğer tarafı da mor renk yapacağım. Uy, çok güzel oldu. Ben olsam bunu kız arkadaşıma hediye eder miydim? Ederdim yani. Yani başka yer kalmadı işte öyle. Aşağı inelim, aşağıya da koyalım. Lan dur.
Buraya da şöyle yapalım. Üst katta çok yer olmadığı için buraya bundan bu renk koyuyoruz. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Bir de şu renkten de bu tarafa. Hatta burayı da şöyle yapalım. İki böyle. Üç böyle. Bir dakika, çok güzel bir aklıma dekor geldi. Oraya da pembe alıp koyalım. Bence gayet güzel oldu. Şöyle dıştan gösterelim. He. Dıştan da böyle arkadaşlar. Aslında gayet güzel. Şu merdiven daha kısa, daha güzel olabilirdi. Öyle yani, böyle videoların anam. Yağmur yağmaya başladı. Neyse. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.